İstanbul'a gelir gelmez imzanı basmışsın.
Bu daha paraf. Biliyorsun benim imzam biraz uzundur. İmzamı atayım, yer yerinden oynayacağım.
Buyur içeride konuşalım. Hem sana şişe açtırmıştım.
Ya, işim çok keko. Konuşup gideceğim. Başka zaman içeriz.
Hayırdır? Hangi rüzgar attı seni İstanbul'a?
Ne yaparsan yap. Metropolde disiplini sağlamak zor. Arada bir sıkılamak lazım.
Bize ilişkin bir sorun yok değil mi?
Bu sıra daha çıkışlar biraz artacak. Çok sefer yapacaksın. Önceden tedbirini al demeye geldim.
Gevaşlı'nın haberi var mı?
Kirvenin haberi olmayan bir şey var mı? Tırlarına karşılık kaç kilo toz verdim?
O zaman sorun yok. Biz hazırız. Ne zaman yapıyoruz ilk seferi?
Yakında. Ben haber vereceğim.
Abi öyle evden çıkınca hastaneye gideceğiz sandım.
Hastaneye eli boş gidilir mi Sabri? Ya kolonya götüreceksin ya da meyve suyu. Şimdi burada bir limon varmış. Onu bir koparalım. Bakalım ne kadar suyu çıkacak.
Burası Gevaş'ın yeri değil mi abi? Ne alakası var?
Gevaşlı buradan örgütün adamlarını gönderiyor. Onlar da karşılığında malı gönderiyorlar.
Abi Tatar geldi.
Tatar'ın ne işi var lan burada?
Ne içiyorsun Mahmut? Keyfin yerinde anlaşılan.
Sayende iyiyiz abi. Buyur, Kirveyle mi görüşecektin? Haberimiz olmadı.
Yok. Senle görüşecektim. Soracaklarım var.
Buyur abi, bildiğimiz bir şeyse.
Bilirsin, bilirsin. Bilmediğim bir şey olsa niye sana geleyim değil mi?
Mahmut, bugün bir bomba patladı.
Nereye birader? Konuşuyoruz.
Abi ben bir kirveyi arayayım.
Malum, bugün aybaşı Mahmut. Şimdi Gevaşlı ekstrelerden zaten şişmiştir. Bir de sen onu arayıp şişirme. Ben ne diyordum Sabri?
Bomba diyordunuz abi.
Bugün Ömer Korkmaz'ın mahallesinde patlayan bombayı kim hazırladı Mahmut, sen bilirsin.
Abi benim o şerefsizlerle ne işim olur?
Senin işin de hayatın da şerefsizlik üzerine kurulu Mahmut. Ben bugün bir şerefsizi nüfustan sileceğim. Öyle karar aldım. Eğer konuşursan o adamları bulup sileceğim nüfustan, yoksa seni. Geçmiş olsun.
Eyvallah.
Baba olmayan anlayamaz. Allah şifa versin.
Bu derneğe mi takılıyorlarmış? Kimi alacağız?
Anlatacağım. Ama benim delikanlıyla önce biraz konuşmam lazım.
Sen Rıza'nın kardeşi değil misin?
Abimin intikamını almak için buradayım.
Peki bu uğurda ne yapabilirsin?
Her şeyi yapabilirim.
Canını verebilir misin?
Veririm.
Devlete karşı değilim dedin. Devletin adamını neden öldürdün?
Amerikalıların eline geçmiş. Devletin kim bilir hangi sırlarına vakıf. Yerimde olsan ne yapardın? Belki konuşturacaklar.
Ne öldürürdüm ne de Amerikalı'nın eline bırakırdım. Oradan canlı çıkması için elimden gelen her şeyi yapardım.
Yapabileceğim oydu. Bunu yaptım.
Birlikte yapabileceklerimize bir bakalım. Ne dersin? Belki birlikte daha iyi işler yapabiliriz.
Eyvallah.
Bunlar bizim kanımıza susamış. Memleketi karıştırmalarına izin vermiyorum diye öz evladımı bana düşman ettiler.
İkimizin de sorulacak hesabı var Tatar Ahmet. Hele anlat ki daha fazla beklemeyelim.
Dernek göstermelik. Her işlerini buradan idare ediyorlar. İşin başında Tufan diye bir şerefsiz var. Etrafına özellikle genç, cahil çocukları topluyor. Zeki olanlara eylemden sonra dezenformasyon yapmak için bilgisayar öğretiyorlar. Ailesinden, yakınlarından kayıp yaşamış kin ve nefret içindeki gençlerden seçtiklerini canlı bomba yapmak için özel bir eğitimden geçiriyor. Kendini öldürecek kadar gözü dönmemiş olanları ayırıp patlayıcı eğitimi veriyorlar.
Gidip bakalım. Ne anlatıyorlarmış?
Burası siz gibilerin geleceği yer değil. Yanlış gelmişsiniz arkadaşım.
Doğruyu yanlışı senden mi öğreneceğim lan?
Tufan nerede?
Yaşlısın, tufan seni alır götürür. Uzaklaş bence.
Onlar buradan sağ çıkmayacak. Hayır. Abinin intikamını almak istiyordum. Fırsat ayağıma geldi. Bu mafya bozuntuları emperyalizmin tetikçiliğini yapıyorlar. İntikamını almaya hazır mısın? Heh?
Hazırım.
Hamza! Arka tarafı tutun. Oradan kaçmasınlar.
Delikanlı, bu sis hiç hoşuma gitmedi. Ateş etmeyi niye kestiler?
Canlı bomba.
Sen kaç yaşındasın delikanlı? Kendinden büyük bomba kuşanmışsın.
Abimi öldürdüğünüz yaştayım. Hesabını sormaya geldim.
Hesabını git Tufan'dan sor. Abini öldüren o.
Boşuna dil dökmeyin. Kurtuluşunuz yok.
Bak delikanlı, burada sana sıkardım ama anana babana abinden sonra evlat acısı yaşatmak istemem. Gel vazgeç.
Benim için artık dönüş yok.
Ölmek hiçbir intikamı çözmez. İzin ver sana yardım edelim.
Yapmazsam yaşatmazlar beni.
Seni de aileni de nerede istiyorsan yaşatacağız. Anlaştık mı?
Eskiden yelek giymek kabadayılığın şanındandı. Adamı yelek giymekten soğuttular. Yeleğin cebine tesbih konur, saat konur, çakmak konur. Bunlar yeleği bombayla dolduruyorlar.
Biriyle teke tek dövüşmeye yüreğin yetmezse ne yaparsın? Ya haddini bilirsin ya da bunlar gibi bin türlü kahpelik icat edersin.
Reis, bu herif gevaşlı mevaşlı bir şeyler sayıklıyor. Beni mi yiyor anlamadım. Biraz daha döveyim dedim ama elimde kalacak. Canı çıkmak üzere.
Şerefsiz.
Hangisi?
Büyük olanı. Küçük olan doğru söylüyor. Şimdi masadaki tezgahı anladım. Demek ki Gevaşlı beni bunun için sattı.
Oh. Depodakilerle konuştun mu Fevzi? Malı hazır ettiler mi?
Ağam malları apar topar hazırlıyoruz. Zula falan yapmadan böyle açıktan mı götüreceğiz?
Ağan en güvenli örtüyü buldu Fevzi. Ya gölgesinden daha büyük zula mı var? Ha söyle, bir saat içinde hazır olsunlar.
Ağam Nusret adamı getirmiş.
<laughs> Geçmiş olsun Nusret. Son anda kefeni yırtmışsın.
Tatar bizim kim olduğumuzu unutmuş. Ben ona kefen giydirmeden kefen giymem artık.
Oo, sıra çok uzun. Başta oğlu İskender var. Tatar sana kalmaz. Fevzi, emaneti alın, bekleyenlere götürün.
Tatar'la uğraşmak beni biraz yordu. Bir yer gösterin de postu serelim.
Misafire yer gösterin, hizmette de kusur etmeyin. Ha, yalnız çok da fazla lafını dinlemeyin. Şimdi vaaz vermeden duramaz. Sizin de aklınızı bulandırmasın. Good evening Brad A.
Keyifli konuştuğuna göre işler yolunda gidiyor.
Nusret Hoca'yı getirdi. E seninkiler birazdan ilgilenmeye başlar. E malum ben benim mallarla ilgileniyorum.
Merak etme Gevaşlı. Biz vaatlerimizi yerine getiririz. Sana sevkiyat vaat ettik, sen sevkiyatını yapacaksın. Nusret'e ölüm vaat ettik, o da ölümü tadacak.
Ama beni halife örgütüyle karşı karşıya getirmeyeceksin değil mi?
Merak etme Gevaşlı. Sen Nusret'i layık olduğu şekilde ağırla. Biz gelene kadar bir yere ayrılmaz. Gerisini ben halledeceğim. Adamlara söyle hazırlansınlar. Çıkıyoruz.
Hazırlanın, çıkıyoruz.